Balkonumuza cam yaptırmak istedik. Araştırdık. Ee, bayağı yerlerde soruşturduk. Ama Tahsin Bey'le tanıştık. Ee, Tahsin Bey Pen Yapı e, Glass e, cam e, firması olaraktan bize gerçekten e, düşünemediğim kadar olağanüstü çok güzel bir şey yaptı. Çok memnunuz. E, bu reklam amaçla değil ama gerçekten kendisi de bizim için çok değerli bir kardeşimiz. Kendisine çok çok teşekkür ederiz, ekibine. Sağ olsunlar, hiç üzülmedik, kırılmadık. Ee, istediğimizin daha daha olağanüstü bize iyi, zamanında, saatinde güvenilecek ama tam güvenilecek bir e, kardeşimiz. Kendisine çok çok teşekkür ederim. Geleceği aydınlık, bol kazanç olsun. Verdiğimiz, e, verdiği emeğin karşılığını fazlasıyla e, vermesini e, isterim, dilerim. Bol kazancı olsun. E, sağlıklı yaşasın, helal hoş olsun. Bizden aldığı üç kuruş da olsa memnuniyetle. Kendisini çok sevdik, ekibini sevdik, sağ olsunlar. Arkadaş olduk, kardeş olduk. E, mutluyuz, sevinçliyiz. Herkese de isteriz böyle bir kişilerle tanışsınlar, e, yaptırsınlar. Güzel bir duygu. Evet, çok memnunum. Harika. Şu anda arkamda e, reklamı ve bizim de camlarımız göründüğü gibi. Olağanüstü çok güzel. Memnunuz. Teşekkür ederiz kendisine. Sağ olsun. Her şey gönlünce olsun.